Evet arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bu altyapıyı genelde kullanırlar. Ama bazı arkadaşlarımız da e, kullanmayı tercih etmezler. Biz de o amaçla e, kullanmamak isteyen arkadaşlar için, çünkü Korg P A yedi yüz, P A bin, dört X bunların her birinin menüsü hemen hemen genelde aynıdır ama yerleri çok değişik olduğu için bazen bulamayabiliyorsunuz. Ben de bildiğim kadarıyla size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Eğer e, video yararlı olduysa ne mutlu bize diyelim efendim. Şimdi e, dediğim şu. Bakın arkadaşlar, lower'da bu backing yazısını, yani şimdi İngilizcemiz yok, aynı olduğu yazısı olarak okuyorum. Backing yazısını nasıl sileriz? Mesela e, şimdi altyapı bastığım takdirde mesela bu sesi duyarsınız. Bu ses bazen e, rahatsız eder. Bu daima böyle ritmin altından gelir yani. Aslında kullanışlı bir şeydir ama bunu da iptal etmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Onun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi global'a basıyoruz. Mod press tuşuna basıyoruz. Mod press tuşundan birinci sayfa değil ikinci sayfaya geliyoruz. Bak üstte yazıyor arkadaşlar. Bass lower backing. Bunu tırnağa kaldırdığımız takdirde şu anda ekranda yazan o backing yazısı gitti. Altyapıya ne kadar basarsanız bakız basın, lower'da altyapı desteğini kaldırmış oldu şu anda arkadaşlar. E normalde bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz ama backing yazısı olarak da altyapıdan destekleyebilirsiniz. Video yararlı olduysa ne mutlu bize, kolay gelsin.